Mısır geldi abla, buyur abla. Beş tanesi yüz liraya mısır geldi.
Hayırlı işler işler darıcı.
Eyvallah başkan, geldin mi sen? Hoş geldin.
Yine geldim ya. Ne yapayım, canım sıkılıyor evde.
Bak narlar şahane, görüyor musun mallara bak, narlara bak. Maşallah maşallah maşallah.
Darlar güzel ya. Yine aynı beş tane yüz lira mı?
Harika bunlar. Aynen beş tane de tabii ucuz bize uygun. Çiğ parasına veriyoruz kalmasın diye.
Vallahi bedava.
Ablam buyurun, dar yirmi liraya ablam. Beş tanesi yüz lira mısır al. Al duman üstünde bakar mısın narıya? Hoş geldiniz buyurun yirmi lira ablam.
Peynirciye bakayım dur.
Gelmiş paralar geldi.
Peynirci buradaymış ya.
Evet.
Abi sen de benim bir şöhret yapamadın ya.
Halkın peyniri.
Abi daha ne yapayım ya?
Bir şöhret yap ya bak.
YouTube'a çıkıyorsun ya.
Halkın peynircisi. Peynir fiyatlarını gör ya.
Ediyorsun ya. Fiyatları da göstereyim dur. Ya peynirler senin güzel, on numara. Ben biliyorum zaten.
Fiyatlar da uygun. Kendim de on numarayım.
Şş, bak ya biliyorum ya ama ekmek, ekmek getirmeyi unutmuşum bak.
Yani.
Tüh Allah kahretsin. Peynir ekmek yapardık.
Yani daha ne yapayım ben halkım için?
Peynirlerin güzel ya.
Bir şöhret yap ya bizi.
Biliyorum ben. Ödemiş.
Bir film çevireyim.
Tulum. Ha Yeşilçam'a seni şey yapalım. Tanıtalım.
Bir film çevireyim.
E seni şey yapacaktık. Kovboy filmlerinde oynayacaktık.
Hani nerede?
Tabancan yok. Atın yok. Bir at al da oynatalım seni. Ata binmeyi biliyor musun? Öğreneceksin o zaman.
Ne yapacağım ben? Ama at yarışı oynarım.
At yarışını ben de oynuyordum. Şey oynamıyordum. Benim atlarım vardı. Şevket Bey benimdi. Erbilan. Bilmezsin onlar.
Kaç, kaç senesinde atım vardı?
Kaçtı ya? doksan beşlerde falan. iki bin.
İsmi ne?
Biri Şevket Bey, biri Erbilan.
Elviran'ı biliyorum.
Türkiye'nin tekiydi biliyorsun değil mi? Ya onu kim yetiştirdi?
Elviran'ı biliyorum. Sen mi?
E, herhalde yani.
Senin isim ne?
<laughs> Şevket.
İsim, soy isim.
Şevket Ali Uğurlu. T C K'ya gir. T C K sitesine gir. Az sahiplerinin oğlu bölüme Şevket Ali Uğurlu yazacaksın. O zaman benim atlarım çıkıyor.
Ali Rıza Yıldız.
Ha, jokey. Jokey.
Antrenör de vardı.
Onu bilmiyorum. Yalnız e, Gökhan. Gökhan mı? Gökhan. Gürkan Oker. Gürkan Oker.
Aa, rahmetli.
Düştü öldü Allah rahmet. Ha, bak sen tanıyorsun değil mi? O bizim atın üstünden düştü biliyor musun? O gün öldü işte. Meleğim vardı. Meleğim bizim de oldu. O da bizim de. Arap atı onun üstünden düştü öldü. Allah rahmet eylesin. Ne yapacak? Gencecik gitti.
Gürgen Oker. İzmirli.
Ha İzmir'in şirin yerli ya. Tanımaz mıyım? Bizim atlar hep o biniyordu zaten. Ha şimdi bak mevzu peynirden nereye geldi?
Ya sen al, al.
<laughs> Kovboy atçılıktan da nereye geldi bak. Ben de meşhurmuşum ama değil mi?
Ha?
Ben de meşhurmuşum değil mi galiba?
Yani uğurlu.
Birazcık. Ama kimse tanımaz ki beni. Söylersen ancak. Hayırlı işler işler.
Eyvallah.
Hani hiç peynir vermedin ya. Azıcık peynir ver yiyelim ya. Karnımızı doyuralım. Şş, dur lan ne yapıyorsun? Allah cezanı versin. Acık acık. Tad, tadına bakacağım. O çok bile ya. Abi ekmek getirmeyi unutmuşum bak. Ekmek getirsem şimdi karnımı doyururdum ben buna. İki tane zeytin verseydin tamam.
Eyvallah. Sağ olasın.
Taze peynir ama güzel.
Evet abi bir tane aç sürekli oradan tart birader. Hiç uğraşma.
Hı. Hı, çekelim.
He? Ne
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Birader kapalı koy. İki tane kutu yan yana kapalı koy. Açık koyma. Açığı arkada birer tane birer tane çıkart. Kendine sak ya. Allah Allah. Çok mu zor yani?
Abi peynirciler de baştan başa ya. Şöyle çekeyim de fiyatlarını görün.
Araba çok büyük yani. Ya sen, çok büyük yani. Ben de bir şey yok.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Senin peynirleri çekeyim YouTube'da.
Ha, videosunu mu alıyorsun?
Ha, YouTube'a çıkaracağım.
Ne yapacaksın?
YouTube'a, YouTube'a.
Ha, YouTube'a açacağım.
Ha. Bunları peynir var. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Eyvallah ustadım, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Peynirleri çekiyorum.
Çekin. Kalite tesadüf değildir.
YouTube'da.
Her zaman en iyisi.
Neydi?
Sektörün son numarası, son.
Ha. Demirler. Çeşit bol maşallah. Hayırlı işler. Bunda zeytin var abi.
Geldi.
Dayı.
dört yüz lira vereceğim. Bu on lira bak.
Dayı.
Yeter, doğru söylüyorsun. Hoş geldin. Selçuk abi.
Beni çekmedin dayı, gözünü seveyim.
Ha senin mi?
Japonya'ya götürün, bir yerlere götürün onu ya.
Buranın sahibi benim ya dayı.
Bu senin mi burası?
Evet.
Al ya. Ee, hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin hocam.
Çektim senin peynirleri çektim.
Afiyet olsun.
Akşama seyredersin YouTube'da.
Dayı, dayı YouTube kabul etmez bunu, engeller onu.
Niye?
Hayatta ya. YouTube bizi hasta ya.
Ne, ne adamın neyi var? Yakışıklı adam bak.
Ulan kara saç, kara şey, kara göz, kara saç.
Ya.
Ee, bizde nerede ulan?
<laughs>
Manyağa bak. Ulan yetmiş yedi milyon insanı gez, bir tane bizim gibi insan bulamazsın.
Doğru. At
He.
Ama bak.
hırsızı hiç yok.
He.
<laughs>
Vallahi yetmiş yedi ülkeyi gez, yetmiş yedi milyon insanı gez.
Ama bak jön olabilir bak.
He. Evet.
Jön olabilir. Hani kötü rollerde.
Ya bak görüyor musun lan?
<laughs>
Ne olabilir?
Gör.
Kötü rollerde.
Yani bunun Türkçe, Türkçe açıklaması bunun e, yani at hırsızlığı olarak mı geliyor?
Sert bakışlı. Sert bakışlı. Sert bakışlı. <laughs> <laughs>
Lan oğlum şey Ağrılı bizim akrabamız.
Bu.
Şey neydi adı onun?
Neydi?
Şey sanatçı var diye bir tane.
Ama ilk Kürt bayrağını diken Ağrılardır. Bunlardır.
Ha hemşerim.
Tabii.
Evet.
sıfır dört sıfır dört sıfır dört.
Ağrı Tutaklıyım ben.
Al ya.
Tabii ya Ağrılıyım ben ya. Tutaklıyım.
Tutaklı dedin mi kaçacağım.
Ana, hemşerim.
Karaköse.
Ha? Ha eski ismi, eski ismi.
He. He.
Bak tamam, iyi biliyor.
Karaköse. Hocam hoş geldin. Nasılsın hocam? İyi misin?
Askerlik yaptım ben orada.
Valla.
on iki Eylül'de askerdim orada.
Tamam. Helal hoş olsun abla.
Hadi, hayırlı işler.
Olur mu öyle şey ya? Ya Allah aşk olsun ya. Helal hoş olsun.
Hadi. Hayırlı işler, işler. Ne oldu bu tarafa çıkalım ya. Hı, her şey var ya. Hayırlı işler ablam.